Bak kameraman benim torunumu çek. Kameraman. Aşağı. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Çek, çek. Aa, oraya çok. Hadi yavrum. Hadi bak. Sağ ol koçum. Sen nasılsın? İyisin. Hadi. Hadi birer lokma yiyin orada. İsmim Cemalettin Kömürcüoğlu. Yerköy Ticaret Borsa Başkanıyım. Kasabım. Ee, bugün Çakırhacı'da önce yağmur duasına gittik. Sonra e, bizim e, geleneklerimizden olan Hıdrellez denen altı Mayıs'ı her yıl kutladığımız gibi bu sene de çoluğumuzu, çocuğumuzla, torunlarımızla burada karşıda da oturuyorlar. E, aile boyu bir piknik yaptık. E, bu birliktelik tüm e, milletimize hayırlı uğurlu olsun. Ve e, gördüğünüz gibi biraz evvel çektiniz herhalde, halayları falan çektiniz. E, neşe içinde, birlik beraberlik içinde Rabbim bu birlikteliği bozmasın. Yozgat T V'ye de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ha düzgün dur, düzgün bak çekiyor seni.
İsmini soruyor, ismini. İsmin ne?
Söyle, Ezgi söyle, adını söyle.
Güzel konuş ama annem.
Ezgi Su.
Soy ismini de söyle.
Soy ismim
Unuttu.
Konuş kızım, konuş.
Çek çek çek, internetten bakarız. Sen çeksin de internetten.
Yozgat T V.
<laughs>
Ben Yerköy e, Bağlarbaşı Mahallesi'nde oturuyorum. Kendim Yerköy esnaflarından ayakkabı tamircisiyim. Bugün harici olduğum için ailem, çoluğum, çocuğum, annem, babam, arkadaşlarla pikniğe geldik. Saraydayız. Güzel bir gün geçti. Hava normal serindi. Mangalımızı yaktık. Yemeğimizi yedik, çayımızı içtik. Ee, şu anda ağır ağır hazırlanıyoruz yani akşam üzeri.
Yani böyle. Olay böyle.
Güzel bir eğlence oldu yani. Güzel bir eğlence oldu. Teşekkür ederim.
Merhaba efendim. Ee, Kırşehir Kösele Cumhuriyet Mahallesi'nde ikamet ediyorum. İsmim Hidayet Gezici. Sanayi esnaflarından kaporta boya işi yapıyorum. Biz buraya ailece gençlerle beraber eğlenmeye geldik. Güzel bir gün. Burayı herkese tavsiye ederiz yani. Gerçekten güzel bir yer. Yozgat'ımızın güzel bir yeri. Ee, bu yüzden e, çok güzel bir gün geçiyor. Herkese tavsiye etmekte gurur duyarız yani. Gerçekten güzel bir gün. Böyle yani güzel olduğu için yapacak bir şey yok. Çok şahane. Herkese tavsiye ederiz yani. Saygılarla. Teşekkür ederiz.
Yozgat T V'de bu kaydı yaptığı için çok teşekkür ederiz.
Evet.
Sağ olun.
Bu kanala ayrı ayrı teşekkürlerimizi sunarız. Saygılarla.
Evet.
Abdullah Filek, Yozgat merkezde öğretmen olarak görev yapmaktayım. Ee, saraydan evliyim. Ee, baldızımın e, nişanından dolayı bu Arice dedikleri Yozgat'ta işte Hıdrellez'den dolayı buraya eğlenmeye geldiler. Biz de onun için buradayız. Eğleniyoruz. Gayet güzel bir piknik oldu. Ee, Yozgat T V'ye teşekkür ederiz. Bu kadar.
Yozgat T V.
Özgür Moran, turizm otelcilikte çalışıyorum ben. Hafta sonunu değerlendirmek için geldik arkadaşlarla beraber. Güzel bir hafta sonu geçiriyoruz işte. Sağ olsun arkadaşlar da bize yardımcı oluyorlar bu konuda. Güzel bir gün. Durum böyle yani. <laughs>